Biz nereye gidiyoruz?
Denize.
Ne yapacağız denizde?
Denize yüzeceğiz.
Yüzeceğiz mi?
Evet.
Havuza girmek ister misin?
Evet.
Hadi hazırlanalım mı?
Evet. Terkim diyorum ben.
Uras gelsin mi denize kardeşim?
Yavaş yapıda yerden burası.
Uras gelmesin mi?
Orası de burası bizim neresi burası.
Uras gelsin mi? Çağıralım mı Uras'ı da?
Burası, burası, orası, burası, orası, orası, şimdi burası, burası, şimdi, şimdi, orası, orası, şimdi.
Tamam.
Ben bir kere gidiyorum.
Eliz ne alıyorsun sen? Ama bak denize gidiyoruz kızım. Denize giderken oyuncak alma, tamam mı?
Bunu
Kek. Sana kek de alalım mı aşkım? Kek alalım mı kek?
Bunlar mı işte?
Tamam, ne istiyorsan al. Ama sana kek de alalım, tamam mı? Yersin. Olur mu?
Bunu almayın. Ben bunu almayayım. Anne, baba, baba.
Başka ne alacaktık? Hadi Eliz alışverişini bitir de gidiyoruz. Ondan alma be. O erir, sıcakta erir o. Çok güneş var, sıcak hava. Sen ne aldın bakayım göster. Onları mı aldın? Tamam. Kek de aldık. Başka ne alacağız? Gel bakayım, gel bakalım gel. Gel bakalım biraz gezelim marketi. Eliz bu tarafa gelir misin?
Bu bebişi mi?
Yok, o olmaz. Gel.
Bu bebişi mi?
Bakayım.
Bu bebişi mi?
Yok değil.
Bu kimi?
Gel sen bu tarafa gel.
Baba o kimi?
Sen gel.
Hadi o kimi?
Eliz, denize mi geldin? Ne oldu?
Kimi? Ayakta
Kum mu girdi ayağına? Tamam çıkartırız. Sen suya girecek misin denize?
bana çıkar.
Gel çıkartalım hadi. Ayağına kum mu girdi kızım senin? Gel elbiseni çıkaralım kızım. Eliz gel abla elbiseyi çıkarsın gel.
Basıyor.
He?
Bastım işte.
Gel ama bak orası değil, gel denize gidiyoruz. Eliz.
Hayır ya.
Ama bak daha erken bura değil ki kızım. Eliz. Az bakar mısın? Eliz. Eliz orada kumda oynayacağız bak gel. Gel orada oynayacağız denizde gel kumda.
Tamam.
Gel orada kum daha güzel gel. Hadi, hadi koş gel.
Yürü yürü yürü, daha yürü. Gel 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 gel. Ayaklarım yandı. Gel koş koş koş. Gel buraya. Burası daha güzel bak. Burada oynayabilirsin, tamam mı?